Fenomen Çılgın Dondurmacı'nın müşterileri ile yaptığı danslar çok konuşuluyor. Antalya'da bulunan dondurma dükkanında çektiği videolar ile fenomen haline gelen Çılgın Dondurmacı lakaplı Mehmet Dinç Dubai'ye gitti. Dinç'in Dubai'den müşterisiyle yaptığı kıvrak dans binlerce beğeni aldı. TikTok fenomeni Çılgın Dondurmacı lakaplı Mehmet Dinç'in müşterisiyle dans ettiği videolar çok konuşuluyor. Dünyanın dört bir yanından hayran kitlesi bulunan Çılgın Dondurmacı Dubai'ye gitti. Kalça şova beğeni yağdı. Çılgın Dondurmacı'nın bir müşterisi yaptığı dans ile büyük beğeni topladı. TikTok takipçileri videoya, "Vay anasını sayın seyirciler, bayrakları da asmış helal olsun Kral Turizm Bakanı gibi çalışıyor. Hayat Dondurmacı'ya güzel," yorumunda bulundular. Birçok sosyal medya hesabı bulunan Çılgın Dondurmacı Mehmet Dinç'in TikTok'ta 18 3 milyon, Instagram'da 1 milyon takipçisi bulunuyor. Antalya'da dondurma dükkanı bulunan Mehmet Dinç ayrıca Kalbimsin, Bulamam Senden Başka ve Ahla Habibti şarkıları ile de çok konuşulmuştu.